İlk hedefi Reina değil Taksim'di. Bu keşif görüntüsünü de saldırı için çekti. Yoğun güvenlik önlemlerini görünce vazgeçti. Bombayı getirecek kişiyle de buluşamadı. Rakka'dan ses getirecek başka bir hedef bulması talimatı aldı. Reina'da 39 kişiyi öldüren terörist Abdulkadir Masharipov'un emniyette verdiği ilk bilgiler bu yönde. Masharipov polise verdiği ilk bilgiye göre yılbaşı gecesi saat 22'de Reina'nın önünden geçti. Fazla güvenlik olmadığını gördü, durumu Rakka'ya bildirdi. Zeytinburnu'nda kaldığı eve gitti, silahları aldı ve Reina'ya gelerek saldırıyı gerçekleştirdi. Masharipov yaralıların arasına karışarak kaçtı. Zeytinburnu'ndaki örgüt evine gidip saklandı. 2 Ocak'ta yurt dışına Çanakkale üzerinden kaçmak için Pendik'e gitmek istedi. Çalıntı ve ikiz plaka takılı bir otomobille yola çıktı. Otomobilin önü trafik polisince Bakırköy'de kesildi. Terörist polislere ateş açarak kaçtı. Ertesi gün örgütün Sefaköy'deki evine yerleşti. Saldırgan daha sonra Iraklı Ali Muhammed Jamel'le buluştu. Ev değiştirdikten sonra Senegal uyruklu diğer eşi Dina A ile birlikte Esenyurt'taki eve geçtiklerini anlattı. Polis, Masharipov'u yakalamak için Esenyurt ve civarında 5 adrese yoğunlaştı. Polis, çiçekçi, sucu, emlakçı kılığına girdi. Evde silah ve mühimmat olmadığı tespit edildi. Teröristin 4 yaşındaki oğlu da yanında değildi. Bunları öğrenen polis harekete geçti ve eve baskın düzenledi. Terörist baskın sırasında eşi olduğu iddia edilen Dina adlı terörist de aynı odadaydı. Masharipov emniyette tek kişilik nezarette tutuluyor. İfadesine henüz başlanmadı ancak analiz ve sorgu uzmanlarınca mülakata tabi tutuluyor.